Yeni Çağ TV ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler. Geride bıraktığımız haftanın ekonomiye dair gelişmeleri ve önümüzdeki haftanın beklentilerini konuşacağız ama öncesinde yayın konuğuma söz uzatmak istiyorum. ENA Strateji Kurucusu Emre Şirin bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, hareketli bir haftayı geride bıraktık ekonomi adına. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinin tabii ki de hem enflasyon hem de yıl sonu için dolar TL beklentisi var. Onu birlikte değerlendirelim istiyorum. Enflasyon beklentisi 43.82 geldi katılımcılar tarafından. Dolar TL kanadında da 28.46 bekleniyor. Hemen soralım, bu beklentiler yıl sonu için siz ne düşünüyorsunuz?
Malumun ilanı, yani yükselecek. Enflasyonda düşüş, en son açıklanan enflasyon sondu. Bunun ötesinde sürekli ortaya konan kurda yükseliş, bununla birlikte bu maaş artışları ve KDV düzenlemesi, vergi tarafında atılan adımlar, kur geçişkenliği, bunların hepsi enflasyonist etkileri körükleyecek. Alım gücünü düşürecek. Dolayısıyla doğal. Ayrıca kur tarafında da enflasyon arttıkça, her ne kadar TÜİK tarafının verileri tartışılsa da herkesin malumu enflasyon artmaya devam edecek. Enflasyon arttıkça ve yabancı yatırımcı da getirilmek isteniyorsa zaten ortalama kurun belli bir seviyeye yükseltilmesi lazım. Mevcut seviyelerden yabancı yatırımcının gelebilmesi olanaksız. Ki şunu çok net görüyoruz. Son zamanlarda Mehmet Şimşek, Gaye Erkan, uluslararası yatırımcılarla sürekli görüşüyor. Körfez'e sürekli gidip geliyor. Ve henüz anlamlı bir para girişinin olmadığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla demek ki orada pazarlıklar yapılıyor. Pazarlıklara binaen bu kur tarafında daha yukarı yönlü hareketler bekleyebiliriz. Çünkü siz de kendinizi yabancı yatırımcı yerine koyun. Türkiye'deki enflasyonist görünüm ortadayken ve kuru buralarda, bu seviyelerde, bu makro görünümde tutma şansı yokken gelip parasını buradan Türkiye'ye getirmez. Dolayısıyla bununla alakalı bir takım güvenceler de istiyorlardır. Hem kur tarafında hem de bu açıkçası hukuk sistemi, devletin yönetim şekli ve mülkiyet haklarıyla alakalı güvenceler de muhtemelen talep ediyorlardır. Bu pazarlıklardan sonra nereye evrileceğini göreceğiz. Ama şu çok açık, evet Mehmet Şimşek'in gelmesi, Gaye Erkan'ın gelmesi piyasalara olumlu mesajlardı. En azından yönün batıya döneceğine dair bir mesajdı. Bununla alakalı adımlar da öncelikle para politikasında atılmaya başlandı. Fakat şu bir gerçek, Türkiye'nin önünde bir seçim var. Ve Mehmet Şimşek'in ortaya koyduğu mali disiplin sadece gelirler tarafıyla alakalı bir projeksiyon ortaya koyuyor. Yani kamu tasarrufuyla alakalı herhangi bir açıklama, başlık görmüyoruz. Bu da dün ben bir Murat Batı hocamızla yayın yaptım. Çok güzel bir tespitte bulundu. Şimdi Merkez Bankası faizi arttırarak politika faizini Enflasyonla mücadele ve fiyat istikrarı vurgusu yapıyor. Ama bu diğer taraftan Mehmet Şimşek kamu maliyesini yönetirken ne yapıyor? Devletin gelirlerini arttırmak için vergi tarafında hamleler yapıyor. Bu hamleler de doğal olarak fiyatları arttırıyor. Fiyatları arttıkça sonuç itibariyle enflasyon artıyor. Bu taraf birbiriyle uyumsuz. Yani para politikası ile maliye politikasının attığı adımlar arasında bir uyum yok. Bir taraf enflasyon yaratıyor. Evet, devletin açıklarını kapatmak istiyor. Çünkü ciddi bir genişlemeye gidildi. Para muslukları açıldı seçim öncesinde. Ama bir taraftan da para politikası faizleri artırarak enflasyonla mücadele edeceğim diyor. Yani iki arada bir derede atılan adımların tamamı sadece birkaç aylık seçime giden süreçte yani yabancı sermaye çekmeye dönük kısa vadeli adımlardır. Gerçekçi bir politika uygulanması söz konusu değil. Ancak ve ancak Mehmet Şimşek, Gaye Erkan gibi isimler seçim sonrasına da kalırsa, yani kalırsa diyoruz orada da hani çok emin değiliz.
Hı hı.
Kalırsa o zaman asıl sıkılaşmayı ve ekonomiye dair gerçekleri görmeye başlayacağız ve gerçekler su yüzüne çıkmaya başlayacak. Şu anda hala ekonomi biraz makyajlamayla ilerliyor. Yani ambalajı güzel yapıyorlar ama içindeki gerçek ürün çok net belli değil henüz. O yüzden de şu süreç geçici olarak batıya şirin gözükme, körfez sermayesini içeriye çekmek ki körfez sermayesi demeyelim ona. Aslında İngiliz ve Amerikan izni olmadan körfezden bir sermaye gelmez buraya. Onlar da o tarafın uydusu gibi düşünülebilir. O yüzden de bu İsveç'in NATO üyeliği konusunda bu minvalde değerlendirilir. Yani taviz vermek zorunda kalan bir ülke konumuna geldi. Her ne kadar bir takım taleplerde bulunduğumuz ifade edilse de yani bu sadece iç siyasette, iç politikaya dönük, vatandaşa bakın biz de şunları istiyoruz demeye dönük hamleler.
Evet.
Mecbursunuz çünkü paraya ihtiyacınız var. Hakikaten Türkiye'nin şu anda rezervlerine baktığımızda, cari açığına baktığımızda makro görünümü SOS veriyor. Ciddi bir alarm durumunda ve Mehmet Şimşek yana yakıla o yüzden her tarafı dolaşıyor ve para istiyor. Yani bu çok açık bir tablo. O yüzden de enflasyonist görünümde yukarı yönlü devam edecek Türkiye'de maalesef. Bu kötü haber. Emeklinin, asgari ücretlinin ya da beyaz yakanın maaş artışları henüz cebine girmeden eriyor zaten. Yani görünüm bu, tablo bu. Siz istediğiniz kadar istatistiki olarak enflasyon verilerini açıklayın. Yani 38 değil de 28 deseniz ne olur? Yani netice itibariyle vatandaş çarşıya pazara gittiğinde ne harcadığını, fiyatların nasıl arttığını görüyor. Son 3-4 gündür sırf bu KDV düzenlemesi yüzünden marketlerde ciddi etiket düzenlemeleri yapıldığını biliyoruz. Bazı günler ürün satmadıklarını biliyoruz. Etiketler güncellendiği için. Şimdi Türkiye böyle bir duruma gelmiş durumda. Ve bu daha başlangıç. Onun da altını çizelim. Yani maalesef bu burada durmayacak. Bunu seçimden önce de çok konuştuk. Bizim gibi insanlar anlattı. Birileri çok kızdı. Ama şimdi o kızan arkadaşlar, insanlar şimdi ekonominin geldiği durumu değerlendirdiklerinde acaba ne düşünüyorlar? Yani Burada biz sizle çok yayın yaptık. Dedik ki AK Parti de seçilse, CHP de seçilse ya da Cumhurbaşkanlığında Erdoğan da Kılıçdaroğlu da seçilse para politikası değişmek zorunda, başka çareleri yok demiştik bu ekranlarda biz. Hayır demişlerdi. Tayyip Erdoğan nas diyor ve vazgeçmeyecek. Arkadaşlar bu işin yani ekonomik gerçekleri var, matematiği var. Yani matematik denen bir şey var. Mecbursanız bir şey yaparsınız ve bu yorumu yapanların çoğu da bence AK Parti'nin 21 yıllık siyasetini okuyamayan insanlar. Neden? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı gerektiğinde çok rahat tutum değiştirebilir. Yani koşullar gerektiriyorsa politikada değişikliğe gidebilir. Bunu defalarca gördük. Birçok örneği var. Bu minvalde değerlendirdiğimizde bugünlerin gelmesi sürpriz değildi. Bunu sürpriz olarak görenlere ben şaşırıyorum açıkçası.
Evet. Şimdi gazete Pencere yazarı Nuray Babacan'ın bir özel haberi var. Aslında bu da sizin söylediklerinizi destekliyor. O haberde şunu anlatıyor kendisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi yönetimiyle yaptığı toplantıları sessizce dinlediği ve aslında bu toplantılardan da rahatsızlık duyduğunu söylüyor. Özellikle faiz konusunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hala ısrarcı olduğunu ve faiz arttırımı konusunda da çok yanaşmadığını. Bundan dolayı hem Sayın Mehmet Şimşek'in hem de Hafize Gaye Erkan'ın aslında bir rahatsızlık duyduğunu ve ikna etmede zorlandığını söylüyor özet geçecek olursak. Şimdi tabii ki de 20 Temmuz'da bir faiz kararı var. Gelecek. O beklentiyi de soralım. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu tutumundan kaynaklı yine ekonomi yönetiminin çok fazla bir faiz artırımı yapamayacağı öngörülüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani çok spesifik, çok büyük bir faiz artışı beklemiyorum. Yani geçen faiz artışında da herkes 30-40 olur diyenler vardı. Ben 15 ile 20 arasında bir yerde oluşacağını düşünüyordum ki 15 yapıldı. Şimdi de maksimum 20 olacağını düşünüyorum burada faizlerin. Ama faiz toplantısına yaklaşırken yine piyasa oyunları çerçevesinde beklentiler yukarı çekilerek 25 olacak, 30 olacak gibi haberler de yayıldı. Oradaki amaç da şu olabilir. Kur seviyesi burada olduğu sürece yabancı gelmeyecek anlamlı bir şekilde. Kurun Merkez Bankası kararından sonra biraz daha yukarı 30 TL hareketine doğru hareketine başlamasını bekliyorum. O yüzden de beklentiler yükseltilir ama faiz kararı beklentilerin altında kalabilir gene. Bunu bu minvalde değerlendirmek lazım. Zaten ellerindeki kurşunu bir kere de ya da birkaç kere de tüketmeyeceklerdir. Daha yapısal adımlarla ilerleyerek, sözlü yönlendirmeyle, beklentileri yöneterek ilerlemeyi tercih edecekler. Çünkü tek başına faiz de hiçbir işe yaramaz. Şimdi biz faiz politikasını konuşuyoruz ama sadece bundan önce rasyonel olmayan faiz politikası rasyonelleştirilmeye çalışılıyor.
Yani bu anlamda enflasyonu düşürecek bir faiz politikası da değil. Bizim yapısal adımlara ihtiyacımız var. Farklı adımlara ihtiyacımız var. Orada maalesef buradan bizi izleyenlere seslenelim. Yani hayal kurmaya gerek yok. Seçimden önce herhangi bir yapısal adım atılmaz. Göstermelik. Sadece içeriye biraz kısa süreli portföy akımı sağlamak adına adımlar atılır. Çünkü hükümet seçime giderken herhangi bir kendisini sıkıntıya sokacak hamlenin içinde olmayacaktır. Bir yandan demin ifade ettim, tasarruf tarafında bir hükümetin hamlesi yok Mehmet Şimşek. Sadece gelir artırıcı önlemler. Motor taşıtlar vergisi olsun, kurumlar vergisi olsun, KDV düzenlemeleri olsun. Bakın bu tarafı sadece, gelirler tarafını yönetmeye çalışıyorlar. Tasarrufla ilgili hiçbir şey yok. Yani orada aynı zamanda siz enflasyon arttıkça ne yapıyorsunuz? Emekli maaşlarını güncelliyorsunuz. Asgari ücreti güncelliyorsunuz. Reel sektör yine kendi içinde çalışanlarının maaşlarını güncelliyor. O zaman şimdi burada bir sıkılaşmadan bahsedemeyiz. Çünkü yarattıkları enflasyonun farkındalar. Bu enflasyonla alakalı da vatandaşın tepkisinin aşırı düzeyde oluşmaması için maaş artışları yapılmak zorunda. Ama hep ifade ediyoruz. Bu maaş artışları maalesef vatandaşın alım gücünü artırmaya yetmiyor. Asıl problem, kronik problem enflasyondur. Ama enflasyonla da mücadele sadece sözde edilecek. Şeye giderken, seçime giderken bu parasal genişlemeden çok fazla taviz verilmeyecek. Bunun bedeli de ağır vergilerle ve zamlarla yine vatandaşa ödenecek.
Evet, peki. Şimdi bir diğer iddia var. Bunu da önemli görüyorum. Gazeteci Seymour Hersh tarafından Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Joe Biden'ın eğer Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine yeşil ışık yakması dahilinde ülkeye 11 ila 13 milyar dolarlık bir uluslararası para fonu kredisi sözü verdiğini iddia etti. Ne diyorsunuz? Bu hikayenin sonu sizce IMF'de biter mi?
Zaten şimdiye kadar çoktan bitmesi gerekiyordu da uzatmaları oynuyor. Yani siyasi argüman olarak kullanıldığı için Türkiye'de IMF ne deniyordu hep? Biz IMF'e olan borçları kapattık. Halbuki 2002'de 2001'de AKP, AK Parti geldiğinde bir uygulanan politika vardı, IMF politikası. Hani hep denir ya AK Parti'nin 2006'ya kadar, 2007'ye kadar Türkiye harika ilerledi. Çünkü IMF kontrolündeydi. Yani o mali disiplin orada kontrol vardı. Yani herkes istediği gibi harcayamıyordu ve dünyada parasal genişleme vardı. Türkiye'ye para akımı vardı aynı zamanda. Şimdi tam onlardan çıkıldıktan sonra Türkiye'nin ne hale geldiği görüldü. Çünkü Türkiye bir sıkı denetim içine giremez. Girerse zaten istenildiği gibi birileri harcama yapar. Ama bir şekilde fon bulmak adına işte uluslararası arenada işte NATO üyeliği olsun, daha önce Finlandiya, Bundan sonra neler görüşülecek? İşte mülteciler niye bizde, biz bu kadar tutuyoruz? Neden bu konuda Türkiye bu kadar hassas davranıyor? Avrupa'ya, diğer Batı ülkelerine gitmesin diye. Yani Türkiye bu anlamda maalesef biraz daha tampon bölge olarak mülteciler konusunda da kullanılıyor. Ekonomik olarak sıkıntılar olduğu belli ve tüm dünya bunu biliyor. Bu anlamda Batı ile alakalı, Rusya ile ilişkilerle alakalı, Orta Doğu'daki ilişkilerle alakalı Türkiye arzu edilen nasıl söyleyelim, Batı'nın arzu ettiği, Biden'ın arzu ettiği, NATO'nun arzu ettiği politikalara dönüyor, dönmek zorunda. Fakat burada da Rusya ile ilişkiler ne olacak bundan sonraki süreçte? Burayı da dikkatli izlemek lazım yakından. Çünkü Rusya'nın ciddi şerhi, rezervi vardı İsveç'in NATO üyeliğiyle alakalı. Bizim de ciddi dirsek temasımız vardı. BOTAŞ'ın ödemelerin ötelendiğini biliyor. Rusya'nın sinirlendiğinde Putin'in nasıl hamleler yaptığını, uçak krizini hatırlayalım. Türkiye'de neler olduğunu Rusya ile ilişkiler açısından. Birçok otelin kapanma noktasına geldiğini, batma noktasına geldiğini hatırlayalım. Domates ihracatından tutun da birçok ürünlerin ticaretine kadar birçok sıkıntı yaşanmıştı. İki dengeyi de yönetmek lazım ama maalesef ekonomik bağımsızlığınızı kaybettiğiniz zaman her tarafa güler yüz göstermek zorundasınız. Güler yüzü pozitif anlamda tabii algılayabiliriz ama tavizkar bir güler yüz bu. Bunu göstermek zorunda kalıyoruz. Bu da bugüne kadar uygulanan yanlış ekonomi politikalarının sonucudur. 2 yıldır uygulanan politikaların sonucunda bugün Körfez ülkelerine sürekli giden bir Mehmet Şimşek, Batı'dan sürekli para isteyen bir Mehmet Şimşek. Daha düne kadar Sayın Cumhurbaşkanı ben bu iktidarda olduğum sürece İsveç NATO'ya giremez demiyor muydu? Hepimiz biliyoruz kendi cümleleri. Şimdi İsveç NATO'ya giriyor. Yani netice itibariyle aynı iktidarda gene Sayın Cumhurbaşkanı var.
Evet.
O yüzden uluslararası politikalarda tabii ki ülke arası ilişkilerde menfaatler ön plandadır. Bunlar değişebilir, evet. Bunu kabul ediyorum. Ama çok keskin cümleler kurduktan sonra bu keskin cümleler tamamen değişiyorsa demek ki ekonomik olarak da belli noktalarda bir şeylere ihtiyacımız var ülke olarak. Bunları da görmek lazım.
Peki, şimdi kapanışa doğru gitmeden borsayı da konuşmak istiyorum. Borsaya bir yabancı girişi olduğu konuşuluyor. Doğru mudur Sayın Şirin?
Yabancı girişi olabilir. Bunlar daha çok rakamlar. 1.3 milyar dolardan bahsediliyor. Yani bugüne kadar çıkan parayı düşündüğümüzde bu anlamlı bir rakam değil. Ve bu borsaya giriş varsa bile 4200'den 6400'lere kadar gelen bir borsa endeksi görüyoruz. Dolayısıyla kısa sürede geldik seçimden sonra buraya. Genel trend enflasyonist ortamda zaten siz de daha önce yaptığımız yayınlarda hep söylüyordum. Yani herkes borsa daha aşağı düşecek derken hayır buralar çok ucuz ve daha yukarı gidecek diyorduk. Yani sadece biraz sabredilmesi gerekiyor.
Bunu da gördük. Bu noktadan sonra borsadaki trend önümüzdeki aylarda daha da yukarı olacaktır. Ama burada da şu tespiti doğru yapmak lazım. Şimdi KKM sorununu biliyoruz. Dolarizasyon sorununu biliyoruz. Kurla alakalı problemi biliyoruz. TL enstrümanlardaki getiriyi, alternatif getiriyi ekonomi yönetimi ön plana çıkartmaya çalışacak. Bunu Cevdet Yılmaz'ın, Mehmet Şimşek'in açıklamalarından biliyoruz. Burada işte TL mevduat faizleri ve borsa ön plana çıkıyor. TL mevduat faizlerinin zaten bir süredir 40'ların üzerinde olduğunu da biliyoruz. Yani orada pozisyonunu alan aldı zaten. Ya da biliyor zaten faizleri. Borsa tarafında da ön planda olmaya devam edeceği bir süreç olacak. Fakat şöyle belirsizlikler de olur. Yani yabancı yatırımcı düştüğü, pardon, yerli yatırımcı düştüğü zaman hiç çıkmayacak diye karaları bağlıyor maalesef Türkiye'de. Çok hızlı yükseldiğinde de hiç düşmeyecek gibi hareket. Yani bütün parasını da daha yüksek seviyelerden de koymaya başlıyor. Ben bu sıralar temkinli pozitif olunması gerektiğini düşünüyorum. Evet, hisse pozisyonumuz da korunmalı belli noktalarda ama belli kar realizasyonlarına da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu süreçte nakit pozisyonu en azından Merkez Bankası faiz kararına giderken, yeni bilanço dönemine girerken ve endeks %50'nin üzerinde getiri sağlamışken TL bazlı hızlı bir getiri süreci oldu bu. Birçok şirket aynı şekilde %50 ve üzerinde getiri sağlamışken elbette ki rasyoları hala enflasyonist ortam, trend yukarı. Ama bu yukarı trend içerisinde ara düzeltmeler olabilir. Bunu çöküş olarak değerlendirmemek lazım ama ara düzeltmeler olduğunda panik yapmamak adına ve daha iyi maliyetlerle de pozisyonları güçlendirebilmek adına biraz nakit bulundurmak faydalıdır. Diyelim ki endeks beklediğimiz düzeltmeyi yapmadı ve ileri devam etti. Elinizde hisseniz, yani full çıkın demiyoruz zaten kimseye. Devam eder güçlü hisselerinizde. Çıkan piyasa da sizin olur. Düşen piyasa da sizin olur. Nakdiniz varsa ve hisseniz varsa. Böyle biraz değerlendirmek lazım. Gözü karartıyor bazen yatırımcı. Full her şeyi alıyor. Hele ki böyle yükseliş dönemlerinde eyvah borsa kaçıyor, ben para kaybediyorum düşüncesi oluşuyor.
Hı hı.
Şunu unutmasınlar, piyasada fırsat bitmez. Bir tane hisse senedi yok, bir tane yatırım enstrümanı yok. Fırsat her zaman gelir. Yeter ki sizin nakit varlığınız olsun elinizde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için Sayın Şirin.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Evet, kapanışa doğru gidelim. Yeni haftanın başında bizler tekrar bu ekranlarda olacağız ve ekonomiye dair öne çıkan gelişmeleri konuşmayı sürdüreceğiz efendim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Mutlu günler.